Merhaba, Türkiye'nin haber kanalına hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Pandemi nedeniyle uzun bir süredir işsiz olan ve geçim sıkıntısı çekmeye başlayan iki çocuk babası müzisyen Erdem TOPUZ intihar ederek yaşamına son verdi. Konuyla ilgili olarak konuşan Topuz'un arkadaşı, son 2 ayda intihar eden ikinci müzisyen kardeşimiz. Pandemi döneminde zor durumdayız ve sosyal güvencemiz yok dedi. Pandemi sürecinin olumsuz yönde etkilediği sektörlerden biri de müzik dünyası. Müzisyenler her platformda içinde bulundukları zor durumu dile getirmeye çalışırken bazı sanatçılar ise yaşadıkları duruma dayanamayıp yaşamına son veriyor. Dün öğle saatlerinde Buca'da bulunan müstakil bir evde meydana gelen olayda, müzisyenlikle uğraşan ve psikolojik sorunları bulunduğu ileri sürülen iki çocuk babası Erdem TOPUZ, ailesinin evde olmadığı bir sırada yanan kömür sobasını açıp, kovasını dışarı çıkardı. Çıkardığı kovayı odaya koyup, kapıyı kapatan TOPUZ, sızan karbonmonoksit gazından zehirlendi. Erdem Topuz'dan haber alamayan yakınları çilingir yardımıyla eve girdiklerinde yerde hareketsiz şekilde görüp, durum polis ve 112 sağlık ekiplerine bildirildi. Sağlık ekipleri, Erdem Topuz'un karbonmonoksit gazından zehirlenip yaşamını yitirdiğini belirledi. Müzisyenin cenazesi savcı ve polisin olay yerindeki incelemelerinin ardından otopsi için İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Erdem Topuz'un yakın arkadaşı Erol Doğu, müzisyenin 11 aydır işsiz olduğunu ve son dönemde ekonomik sıkıntılarının arttığını söyledi. Topuz'un cenazesi pazar günü Narlıdere Cemevi'nden son yolculuğuna uğurlanacak. İstanbul Müzisyenler ve Sahne Emekçileri Derneği yöneticisi Mert Baydeniz yaptığı açıklamada, değerli kardeşimizi kaybettiğimiz için üzgünüz. Son 2 ayda intihar eden ikinci müzisyen kardeşimiz. Pandemi döneminde zor durumdayız ve sosyal güvencemiz yok. Bu şekilde nasıl mücadele edeceğiz? Dedi. Haberimiz burada sona erdi. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.